Sivas benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü daha gencecik bir kaymakamken ilk görev yerim Sivas'tı. Orada ilk karşılama olarak bakan karşıladı. Bakanımız da İsmet Yılmaz Bakanımızdı. Bugün Kayseri Valisi olarak çok ciddi sayıda Sivaslı hemşehrilerimizle, dostlarımızla Kayseri'de bir aradayız. Şunu görüyorum. Buradan baktığımda hep dostlarımızı, arkadaşlarımızı, adeta ailemizi görüyorum. Ve Sivaslılar Dernek Federasyonu son zamanlarda özellikle adından sıkça söz ettirip hiçbir garibanı, hiçbir çaresizi bırakmamak adına, hemşehrilerine sahip çıkmak adına çok büyük mesafeler kat edip çok büyük çaba sarf ediyor. Buradan Sivas Dernekler Federasyonu Başkanlığı ve yönetimini alkışlıyorum. Sivas, gittiği her coğrafyada, her yerde Sivaslılar hemşerilerine ve memleketlerine olan tutkularıyla bilinirler. Kayseri'de de, belki Kayseri'de birçoğu doğmadı ama Kayseri'de doğuyorlar. Dolayısıyla Kayseri'nin gelişimi için de çok büyük çaba sarf ediyorlar. Ve Sivaslılar Kayseri'ye çok güzel bir renk katıyorlar. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.